Sevgili arkadaşlarım, hepimize güzel bir gün diliyorum. Aslında KHK TV'nin programının üstünden 24 saat bile geçmeden böyle bir program yapmak pek uygun gibi görünmüyor. Fakat 24 saattir meydana gelen gelişmeler üzerine benim hani kendi Zehra olarak üstlendiğim sorumluluğa dair bir program olmasını istedim. Ben KHK'daki yayınlanan programım buraya denk geldi yani. Şimdi arkadaşlar son patlatılan birkaç paralel bomba var. Bunları konuşalım istiyorum. <clears throat> Danıştay'ın 450 tane hakim ve savcıyla ilgili iltisak ve irtibat kavramlarının hukuki temelsizliği nedeniyle hukuksuz işlem yapıldığına dair bir karar verdiği ve 30 gün içerisinde bu hakim ve yargıçların geri dönmesi gerektiği konuşuluyor. Bunu işte gazeteciler konuşuyor. Sabahleyin Sayın Can Ataklı'yı dinledim. Başka gazeteciler de konuşuyor. Bir. İki, yine dün Twitter'da MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin 2017 veya 18'de çekilmiş olan bir videosu sürüldü. Ortaya sürüldü. Hani bizler hemen heyecanlandık. Acaba dedik bu yeni bir şey mi, yeni bir şey mi oluyor? Bakın duygularımızla nasıl oynanıyor. Nasıl bir psikolojik terör, psikolojik bir oyun içerisindeyiz biz. Fakat sonra hemen ortaya çıktı. Sayın Bahçeli'nin 2017 ve 18 veya 18'de bunu söyledi, bu konuşulduğu hemen ortaya çıktı. Fakat bunun neden ortaya çıkarıldığını bilmiyoruz. Kimin neden ortaya çıkardığını bunu bilmiyoruz. Bu bir. Hemen o paralelde Danıştay'la ilgili kararın hemen sürümü gerçekleşiyor. Ve bunun yanında Pensilvanya'dan yıllar sonra ilk defa bir ses çıkıyor. İşte cemaatteki kişiler, artık kimse sorumlu, Fethullah Gülen'e bir soru soruyor ve bunun cevabı yayınlanıyor. Hani bildiğiniz, duyduğunuz içinde İstiklal Marşı yazarımız Mehmet Akif Ersoy'un bir şiirinin seslendirildiği, fakat bunu haber yapan gazetecilerin bile iki sayfa karıştırıp bunun kaynağı nedir diye bakmadığı, yani sefil bir ortam var.
Şimdi bu üçle, yani tabii ki gazeteciler Devlet Bahçeli'den bahsetmiyorlar. Fakat ben burada bir üçgen kuruyorum. Şimdi bir 24 saat içerisinde benim KHK videosu da buraya denk geldi. Onunla ilgili söyleyeceklerim de var. Şimdi bu üçgen içerisinde bir anlam olmalı diyorum. Ayrıca bizim çok sevgili avukat arkadaşımız, KHK'lı davalarına bakan sevgili Hatice Yıldız, Twitter hesabından 450 hakim ve savcı için Danıştay tarafından verilen kararın yeni olmadığını, bu sayının yaklaşık 8 sene boyunca alınan kararlar olduğunu, işine dönen hakim ve savcılardan kendi müvekkili olduğunu da yayınladı. Hatice Hanım müsait değildi herhalde. Ben ona bunun temelini sordum. Şimdi yeni bekleyen kaç dosya var? Var mı gerçekten böyle bir şey? Fakat Hatice Hanım'ın dediği doğruysa, baştan beri oluşturulan 450 dosya varsa, Hatice Hanım'ın dediği bu şekildeyse ve bu doğruysa, bu patlatılan içi boş bir yalan demektir. Yani 8 senelik işine döndürülen hakim ve savcılardan hariç 450 kişilik bir dosya varsa bu bir balon değildir. Şimdi bunu da bir kenara koyuyorum. Mesela sabahleyin Can Ataklı'yı dinliyorum. Sayın Can Ataklı benim saygı duyduğum bir gazeteci. Bir ara biraz da demokratik olun diye atıp tuttum. Sonradan meğer KHK'lı mağdurlarla ilgili videolarını dinleyip kendisinden de özür dilediğim bir gazeteci. Fakat Can Ataklı bile bunu bir araştırmadan, soruşturmadan bunu 450 dosyalık yeni bir bilgi olarak sundu ve bunu Pensilvanya yayınına bağladı. Dedi ki acaba dedi, acaba dedi. Şimdi bunlar dedi Sisi ile bir gün önce düşman olan, ertesi gün Sisi'nin ayağına giden iktidar bir Fethullah Gülen yapılanmasıyla yeni bir başlangıç içerisinde midir? Gerçekten biz yıllardır mücadele ettiğimiz FETÖ kumpasları geri mi geliyor? Geri mi geliyor? Biz ne anlayacağız buradan? Kokusu çıkar dedi. Bu arada da Devlet Bahçeli'nin videosunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi benim anlayabildiğim kadarıyla Türkiye toplumunda yeni bir gündem tazeleme ve gündem üzerinden ister seçim yatırımı olabilir, ister iktidarın veya tırnak içindeki muhalefetin kendisini temize çıkarma, güçlendirme, ayak oyunları, yalanları olabilir. Fakat ortada yeni bir kumpas var.
Sosyal kumpas var. Muhalif görünenlerin de içine daldığı, bu sefer Pensilvanya'nın da içine girdiği ve iktidar cenahında içine girdiği bir kumpas görünüyor. Bunun altında ezilmesi kararlaştırılanlar kimler? Yine bizler KHK mağdurlarıyız. Çünkü burada biz Türkiye'de bunun için bunun mücadelesini veriyoruz. Yani burada Türkiye'de derken yurt dışındaki kişileri, arkadaşlarımızı böyle pejoratif anlamla kodladığım zannedilmesin. Herkes hayat mücadelesi veriyor. Fakat biz Türkiye'de kapımız her gün çalınacak ve tutuklanacak ihtimaliyle, tutuklanma ihtimaliyle hak ve hukuk mücadelesi veriyoruz. Şimdi buradan baktığımda ben giden, hayatını yoluna koyan benim masum arkadaşlarımı hariç tutarak kendi cemaatsel işlerini, cemaatsel yapılarını güçlendirmek için bizim üstümüzden oyun oynayan, bizim üstümüzden semirmeye çalışan, puan toplamaya çalışan kişilere, kurumlara, kuruluşlara, ali heyet midir, içi midir, dışı mıdır, kimseniz, kimseniz. Ve burada muhalif görünüp, muhalifimsi bile olamayıp, acaba Türkiye'ye yeniden FETÖ terör belası mı getiriliyor? İktidar bunlarla mı uğraşıyor diyerek yine koskoca bir kitlenin mağduriyetini kendi çıkarları için, kendi gelişim, artık buna gelişim demek istemiyorum da çıkar demekten başka bir kavram bulamıyorum. Kendi çıkarları için araçsallaştırılan kişilerin uğraşlarını görüyorum ben burada. Ve bunlara sesleniyorum ben. Bakın, ben diyorum da, ben Fatma Zehra Fidan olarak kendi ailemde çocuklarımın da buna katıldığını biliyorum. Ve bu düşüncede olan çok fazla KHK'lı arkadaşlarım var. Bu düşünceye katılan yurttaşlar olarak biz diyorum, bizler Türkiye Cumhuriyeti Devleti hukuk sisteminde doğduk. Bir kabile toplumunda doğmadık. Türkiye'nin bir kabile toplumundan daha aşağı düzeye getirilmesini acıyla seyreden yurttaşlarız. Başka bir deyişle biz gasp edilen haklarımızı onun bunun masalara oturmasıyla, onun bunun barışmasıyla, onun bunun bizim üstümüzden karar almasıyla elde etmek için uğraşan Tabiler değiliz, takipçiler değiliz. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurttaşları olarak kendi hakkımızı hukuk sistemiyle geri almak istiyoruz. Bunun için uğraşıyoruz. Ben bir akademisyenim. Yıllar önce takipsizlik aldım. Takipsizlik aldığım halde okuluma dönememem bu sistemin en büyük günahı demeyeceğim, bu kavramı kullanmayacağım ama suçudur, adli suçudur. Benim kızım takipsizlik almıştır. Benim kızımın 6,5-7 yıldır işine döndürülmemesi bu sistemin suçudur. Benim oğlum Yargıtay'da bunun ByLock kullanıp kullanmadığı ispat edilememiştir. Fakat suçlu görülmüştür diyerek 4 sene 8 ay hapis yatırılan bir sistem benim oğlum üzerinde verdiği kararda suçludur. Gelinim üzerine yapılan suçlamalar konusunda suçludur. Biz suçlu değiliz. Bizim üstümüzde oynanan oyunlardan hukuk yoluyla çıkmaya çalışan yurttaşlarız. Biz ne olursa olsun bir sahile çıkalım, biz bu azgın dalgalardan kurtulalım demiyoruz. Biz hukuk yoluyla kendi haklarımızı almaya çalışan yurttaşlarız. Onun için inandığınız değerler aşkına varsa, bilmiyorum, bu konuda kararım yoktur. Her ne ideolojiye, her ne ideale, dine, dinsizliğe, ona buna, Allah'a mı tapıyorsunuz Allah aşkına? Putlara mı tapıyorsunuz putlar aşkına? Başka bir şeye mi tapıyorsunuz onlar aşkına? Bir değeriniz varsa değerler aşkına bizim üzerimizde tepinmekten vazgeçeceksiniz. Siz bundan vazgeçmeden biz kendimize ölümü yasakladık. Saçmaladığımı zannedebilirsiniz ama öyle bir enerjiyle yaşıyoruz ki bizi toprağa gömseniz de bizim enerjimiz sizi boğar. Böyle bir ölümsüzlükten bahsediyorum ben. Böyle bir ölümsüzlükten. Evet. Onun için bu ülkedeki gazetecilere de sesleniyorum ya arkadaş, bir program yaparken bir hukukçulara falan bir telefon açın. Bir sorun ya. Bir sorun ya. Sizin üstünüzde tepindiğiniz kitle arkadaşlar. Bine yakın bebek var hapishanede ya. Ben alandan sesleniyorum. Ben karnımdan konuşmuyorum. Ben karnımdan konuşmuyorum. Alandan sesleniyorum ben. Aileler dağılmış. İnsanların yakınları intiharın kıyısında yaşıyor. Siz hala bu insanların üstünde tepiniyorsunuz. Siz ne yapıyorsunuz ya? Bu arada dışarıdakilere de sesleniyorum. Davanız batsın sizin ya. Biz sizin davanızdan değiliz ya. Sizin davanızı ne yapacaksanız yapın. Bizim üstümüzde güç devşirmekten vazgeçin artık ya. Vazgeçin artık. Vazgeçin artık ya. Yeter artık. Yeter artık. Heh. Şimdi özür dilerim, heyecanlıyım.
Yayınlanan videomda bana ulaşan arkadaşlarım oldu. Bir kere arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Oradaki hayal kırıklıklarımı, kırgınlıklarımdan söz ederken ben kişileri asla ve kat'a suçlamıyorum. Benim eleştirdiğim konu kişiler değildir. Çöken bu kimlik inşasıdır. Bu dinsel kimlik inşası çökmüştür. Bu çöküntünün altında da aktörler kalmıştır. Fakat ben bu yıkımı bu kadar ağır zannetmediğim için yüksek eğitimin, eleştirel düşüncenin, çünkü bilimsel alana dokunmanın bireyleri bu kadar etkilediğini bilmediğim için biraz da dostumsunuz siz benim. Benim arkadaşlarımsınız. Aynı ateşte yanıyoruz biz. Aynı kuyudan çıkmaya çalışıyoruz. Size benim eleştirim yoktur. Onun için lütfen beni yanlış anlamayın. Bunu tarihsel bir şeyde açıklamaya çalıştım zaten. Avrupa buradan 500 yılda çıktı. Dogmatik düşünce sisteminin karşısına geçmek için düşünürler 500 yıl uğraştı arkadaşlar. Biz de bunun mücadelesini veriyoruz. Ne yapabiliriz diyorsunuz. Bakın belki alay edeceksiniz, belki gene böyle bir şey yapacaksınız ama hiçbir şey yapamıyorsanız bulunduğunuz şehrin KHK platformları sözcüsünü bulun. Bu bir sözcü bulamıyorsanız beni arayın, Münir Bey'i arayın, birilerini arayın. Biz KHK platformları birliğine girmek istiyoruz deyin. İnanın girmek böyle bir kayıt mayıt yok. Böyle bir üyelik yok. Gelirsiniz, şey yaparsınız. Yani ne yapıyorsanız biz de yapalım dersiniz. Bak, ne yaparsınız biz de yapalım dersiniz. Gelirsiniz, zaten yapılanlar ne biliyor musunuz? Biz ülke çapında pek çok iş yaptık, pek çok düzenlemeler yapmaya çalıştık. Ona gönülden desteklersiniz. Haftada 2 kere biz bu ülkenin utancıdır. Bütün siyasilerinin ve Türkiye toplumunun utancıdır. Biz pazartesi ve perşembe günleri haklarımızı aramak için Twitter'da tam çalışması yapıyoruz. Bundan alay ettiğinizi biliyorum pek çoğunuzun ama sosyal medyanın etkisi, sosyal medyanın dayatmasının farkında değilseniz farkına varmanızı öneriyorum. Yani sizin sokağa çıkıp da pankart açamayacağınızı biliyorum. Bunları çok yakından gördüm, deneyimledim. Biz pankartlarla uğraşırken yanımızda olan arkadaşımızın yanımızda, ya oraya kadar gelmeye cesaret etmiş, o demokrasi şeyli bir pankartı tutmadığını, kaçtığını, yanımızdan uzaklaştığını biliyorum ben. Onun için Acun Karadağ'ın, Alev Şahin'in, Nazan'ın yaptığı gibi veya Melek Çetinkaya'nın yaptığı gibi bir şeyler olmayacağını biliyoruz zaten. Ama en azından kendi tatmininiz için, yani inanın arkadaşlar Twitter'larda benim 50 tweet atmamdansa 5 ayrı kişinin ikişer tweet atması bizi daha görünür kılıyor.
Alanınız akademi ise makale yazabilirsiniz. Alan yazıp çiziyorsanız bir yerlere yazabilirsiniz. Ama bence herkesin kendi şahsına münhasır özellikleri vardır. Ben gerçekten bu konuda mücadele etmek istiyorum. Bu konuyu aşmak istiyorum. Bu konudan biz kurtulmak istiyorum. Ne yapabilirim sorusunu sorduğunuzda sizin karşınıza yol çıkacaktır. Bundan eminim ben. Daha sabahleyin bu konuyla ilgili bir arkadaşımla görüştüm. Şimdi kaç dakika oldu? 16. Bu arkadaşlar bunu ben başka bir konuyla bağlantılandırmak istiyorum. Çünkü çok doluyum gerçekten. İki gün önce ben Türkiye hapishanelerinde yatmış, 3 ay boyunca işkenceye maruz kalmış. Bu işkenceden uzuvlarından bir tanesinin kullanım yetisini %90 kaybetmiş bir KHK mağduruyla 3 saat boyunca görüştüm. İsim yok, cisim yok, şehir yok, hiçbir şey yok. Şimdi KHK'lı arkadaşlarımızın mücadele biçimlerine bunu eklemek istiyorum. Bu arkadaşımız bana dedi ki, hocam dedi, benim hayatımda artık görüştüğüm 4-5 kişi vardır. Ailem, kardeşlerim dahil. Ben kimseyle görüşmüyorum, görüşmeyeceğim, ben rahatladım dedi. Ben üstümden yük attım dedi. Bunu ne demek istediğini anlayacaksınız. Ve bundan sonra da görüşmemizin sonucunda hocam ben sizi sevdim, sizinle görüşmek isterim deyişi benim için onur duyduğum bir insandır. Şimdi bu insan boylu boslu, sporcu, devlet memuru bir arkadaşımız. Hakimin karşısına çıkıyor. Bana dedi ki, hocam bakın ben şu boydayım. Benim hakkımda oluşturulan iddialar boyumdan 40 santim daha yüksek dedi. Yani 20 santim bir karışsa şöyle boyundan. Bunları kim yaptı biliyor musunuz dedi. Kim yaptı dedim. Bunları dedi kendisine muhabbet fedaisi olarak bize dayatan, bilmem abidir, idarecidir, odur, budur, hizmet ehli olarak dayatan kişilerin hakkımda verdiği ifadeler benim boyumu 40 santim aştı dedi. Bunların içinde kendi kardeşlerim de var. Akrabalarım da var. Tırnak içinde din kardeşi bildiğim insanlar da var. Evet, ben dedi hakim karşısına çıktım. Hakim bana dedi ki sen sohbete gitmişsin, sen bir devlet memurusun, sen sohbete gitmişsin. Bunun anlamı nedir? Zaten onlar da işte terör örgütünün sohbetlerine gitmiştir diye veriyorlar. Terör. Onlar artık şey oldular ya, hani itirafçı oldular, artık devlet sever hallere geldiler ya, bu vatan kurtarıcılar.
Bu arkadaşımız diyor ki, Sayın Hakim, ben kuzeninin ölümünden sonra bu acıya dayanamayarak, bu acının bir çaresi yok mu diye araştırarak, araştırmalarım sonucunda Risale-i Nur'la tanışan, Risale-i Nur sayesinde iman eden ve bütün acılarını, bu konudaki acılarına sağaltan bir insanım. Ben Müslümanım. Ben Müslümanım. Babam Kürt olmasına rağmen, üstelik ben bir Türk milliyetçisiyim. Annem Türk. Annemin soyunda çok şeyler var yani, büyük soylar, soyunu seviyor. İsim vermeyeceğim. Ve ben bir Türk milliyetçisiyim. Ben evet sohbete gittim. Ben hapse girmeden önce bu dine inanmanın, öldükten sonra inanmanın, doğmaya inanmanın mutluluğunu sonuna kadar hissettiğim için, bu mutluluğu başkalarının da paylaşması için ben sohbet ettim. İçeride de ettim, çıktıktan sonra da edeceğim. Ben namaz kılıyorum. Namaz kılmanın huzurunu biliyorum. Buraya girmeden önce namaz kılmanın güzelliğini birilerine anlattım. İçeride de anlatıyorum. Dışarı çıktığımda da anlatacağım. Eğer siz bunlardan dolayı beni karşınıza aldıysanız, evet ben bunların hepsini yaptım. Beni öldürebilirsiniz. Ömür boyu hapse atabilirsiniz. Fakat ben Fethullah Gülen dahil, ben sizin örgüt olarak yaptığınız cemaatsel yapının örgütsel halinle alakam yoktur, ilişkim yoktur. Çünkü ben bir Türk milliyetçisiyim. Meclis benimdir. Meclis benim namusumdur. Arkadaşlar kendi üslubumla anlatıyorum. Bunu demek istiyor yani. Şimdi kayda da izin vermedi. Aklımda kalanların hepsini yazdım. Diyor ki fakat siz bana bir vatan haini yaftası koyuyorsanız, dese ki Fethullah Gülen çıksa, bu şey ben yaptım dese o kendini bağlar. Ben bu ülkeye bir zerre kadar bir zararda bulunmadım. Kim ne yaptıysa onun cezasını çekecek, çektireceksiniz. Sizin devletin, benim devletim bunu yapacaktır. Şu anda siz adaletsizlik yapsanız bile benim devletim bunu yapacaktır diyor. Her çıktığımda hocam bunu söyledim. İşkenceden sonra da söylüyor. İşkenceden sonra da söylüyor. Ve hakim en sonunda buna haykırıyor, diyor ki sen diyor ya bu kadar diyor dikliği, bu kadar cesareti nereden buluyorsun diyor. Korkmuyor musun diyor. Bu arkadaşımız diyor ki benim ellerinden öpeceğim, yaşça benden çok genç arkadaşımız diyor ki ben bir yazarın dediği gibi derim, bize korkacak şey mi bıraktınız? <laughs> Bize korkacak şey mi bıraktınız diyor Sayın Hakim. Benim alınmadık şeyimi bıraktınız, yuvamı dağıttınız, çoluğumu çocuğumu dağıttınız, organımı mahvettiniz. Neyden korkabilirim ki?
Ben Allah'a karşı sorumluyum diyor. Şimdi muhabbet fedailerinin tırnak içindeki bu ifadeler üzerine düşünmelerini öneriyorum. Bu ifadeler üzerine düşünmelerini ve ondan sonra buradaki KHK mağdurlarının işine burunlarını sokmalarını, sokmamalarını istiyoruz biz zaten. Siz kendinize bakın arkadaşlar. Siz kendinize bakın. Arkadaşım bana dedi ki, benim çektiğimin onda birini çekmeyen benim dışımda bana hiçbir şey söyleyemez dedi. Böyle bir hakkı kimseye ben vermiyorum dedi. Ben yattım ve çıktım. Aynı insanım. Ben içeride aklımı kaybetmemek için günde 16 saat kitap okudum dedi. Bu kişi, ben bir Lenin hayranıyım. Ben bir Mahir Çayan hayranıyım. Ben bir neydi? Deniz Gezmiş hayranıyım. Ben tek gözlüle, tek bakışa hayatım boyunca itiraz eden bir aydınım ben. Fakat ben Müslümanım. 16 saat okumanın 2-3 saati kutsal metinler üzerineydi. Ben hala onları okuyorum çünkü ben onlarla ayakta kaldım. İşte kalite budur. Bu kadar cesaretin onda biri sizde varsa, bunu iddia ediyorsanız dışarılardan buralarda parmak karıştırmaya gene hakkınız yok. Gene bizim hayatımızdan çekilin. Bizim hayatımızdan çekilin. Yeter artık. Yeter artık. Biz kimsenin altta tepineceği çim falan değiliz. Buna isyan ediyoruz. Arkadaşlar, takipten çıkmak isteyen çıkabilir. Benim ne şekilde ilan ederseniz edebilirsiniz. Ben hayatım boyunca ölünceye kadar çocuklarım da dahil herkes tarafından ötelenmeye, tek başına kalmaya karar vererek bu yola çıktım. Ben kimseye dayanmıyorum. Bu kıymetli arkadaşımın dediği gibi önce kendiliğimin gücüne, o gücü veren Allah'a dayanıyorum daha sonra. Benim Allah böyle yani. O kişiyle bizim Allah'lar uydu. Aynı Allah yani. Yani ben o kadar gurur duydum ki kendisiyle. Ben dedi, biz hapiste yatarken PKK'lılar dedi, naralar attılar, marşlar söylediler. Biz dedi koğuştaki asker arkadaşlarımızla ayağa kalktık. İstiklal Marşı'nın 10 kıtasını da gözyaşları içinde haykırdık dedi. Haykırdık, bugün olsa gene haykırırım dedi. Ben buyum dedi. Ve gazetelere bu cezaevi isyan olarak çıktı dedi.
Bu ruhu anlayabiliyor musunuz acaba? Ben anladığımı, çok anladığımı zannetmiyorum fakat bu ruha dokunduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum böyle bir ruha. Ve bu insanın benimle de görüşmeye devam etme kararından onur duyuyorum. Bu iş bitecek. En önünde sonunda bir iş, bu iş bitmek zorundadır. Siz masum insanlar, Sırrı Er arkadaşımız ev hapsinde ya, utanın ya. Ev hapsinde, 50 küsür gündür ev hapsinde. Neden, ne zaman, ne yapacak, niye içeride, ne ev hapsinde o nazik insanın, o kelebek gibi zarif insan neden ev hapsinde? Ben neden hala buradayım ya? Fakat biz masalar başında alınan kararlarla değil, hukuk sisteminde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin somut kararlar alan yargıç, hakim ve yargıçlarının kararıyla işimize döneceğiz. İşimize mutlaka döneceğiz. Evet kıymetli arkadaşlarım. Sizlere ben kırdıysam, kalp kırdıysam özür dilerim gerçekten. Benim sizlerin kalbini kırmak hayatta son yapacağım ve son isteyeceğim iş bile değildir. Fakat arzı halimi herhalde yeteri kadar açık ifade ettim. Böyle yaşamayı seçiyorum. Bu benim seçimimdir. Bu kadar. Bu benim seçimimdir. Sağlıcakla kalınız. Güzel günlerde kalınız efendim.